Almanya'da yayın yapan Kanal Avrupa'nın sahibi Ali Paşa Akbaş ile beraberiz. Efendim, izleyenlerimiz için Kanal Avrupa'yı anlatır mısınız?
bin dokuz yüz özellikle e, pardon iki bin dört yılında e, Avrupalı Türklerin televizyonu olarak kurduk. Amacı Avrupa'da yaşayan Türklerin geleceğiyle ilgili kendi geleceğini belirleyen bir televizyon olma yolunda, özellikle kendi geleceğini konuşan bir televizyon olma yolunda ilk adımı atmış olduk. Sene iki bin dörttü. iki bin beşte yayına çıktık ve e, daha çok Avrupalı Türklerin meselelerini konuşan, Avrupalı Türklerin geleceğini konuşan bir Türk televizyonuyuz. Hiç ayrılmadan, ayrım yapmadan her kesimi kucaklayan bir yapı içerisinde amacımız Avrupa'daki Türklerin meselesini, her konu, konusunu dile getiren, eksiğini dile getiren, yaşantısını dile getiren, kendi eğitimini, kendi geleceğini konuştuğu ve daha çok oranın politikasını, oranın yerel meselelerine müdahil olan, daha kaliteli bir Türk toplumu oluşmasının için mücadele veren bir neslin kendi geleceğini kendi meseleleriyle ilgilenerek halledebileceğine inandığımız için böyle bir çığır açma özellikle yolunu seçtik ve Avrupalı Türkler kelimesiyle beraber ilk Avrupalı Türklerin televizyonu sloganıyla çıkan bir televizyon olmuş olduk.
Avrupalı Türklere yönelik Türk medyası neler yapmalı?
Şimdi Avrupalı Türklerin e, özellikle e, maalesef bir e, şanssızlığı e, Avrupa'da Türk medyası e, çok sınırlı bir biçimde var. Sadece buradan oraya gelip sadece reklam parasını alıp e, ve başka hiçbir yardımı olmayan, maalesef yani eğitiminden birçok meselesini dile getirmeyen, sadece reklamını alan bir e, Türk medyası var. Oradaki arkadaşların mücadelesi bunun yüzünden cılız kalıyor ve hala elli yıl orada olmamıza rağmen kendi çoluk çocuğumuzun, geleceğimizin meselesini konuşmak yerine Türkiye'deki politikalara, Türkiye'deki daha çok iç meselelerle uğraşan bir toplum halinde olmamızdan dolayı kendi geleceğiyle uğraşmadığından dolayı geri kalmış bir yapısı olmuş bir Avrupa Türkleri oluştu. Şimdi yavaş yavaş inşallah bunun çözülmesi doğrultusunda kendi geleceğini konuşan bir şekle çevirmeye çalışıyoruz biz de. Ama beklentimiz şudur. Keşke oradaki Türk medyası, güçlü toplum güçlü medyadan oluşur. Güçlü medyayı oluşturmak için önce oradaki medyanın oradaki geleceğimizle ilgili, oradaki yaşantımızla ilgili, oradaki sorunlarımızla ilgili, ırkçılık olsun, ayrımcılık olsun, eğitim olsun, bizim oradaki ortak yaşantımız olsun. Bunlarla ilgili çalışmalarımızı, programlarımızı güçlendirirsek, gazetecilik, özellikle oradaki yetişen yeni nesli gazetecilik mesleğiyle beraber yetiştirirsek bir kısmını, o toplumda yedi milyon insanımız kendi geleceğini çok rahat belirleyecek ve kendi haklarını oradan koruyabilecek bir şekil alır kanaatindeyim. Sesimizi daha gür çıkartma yolundayız. Şöyle yavaş da olsa inandığımız doğru yolda bugüne kadar emin adımlarla yürüdük. Hiç politika değişikliği yapmadık. Yani bizim amacımız Avrupa Türkleri, Avrupa medyası, Avrupa Türklerinin kendi medyasını oluşturarak kendi geleceğinin mücadelesini oradan veren bir toplum oluşmasını sağlamak. Çünkü kendi mücadelesini buradan oraya savunma şekli, şemali yoktur. Onu daha çok oradan kendi geleceğini bilen, orada kendi yaşantısını bilen insanların verilmesi gerektiğine inanıyorum. Onun için Avrupa'daki Türk medyasının biraz daha güçlenmesi doğrultusunda çalışmalar yapılması gerektiğine inanıyorum. Türkiye bu konuda biraz maalesef oradaki insanımızı, oradaki medyamızı e, yetim bırakmıştır diyelim.
Katıldığınız için çok teşekkür ederiz Ali Bey. Çok sağ olun.